Baba, seni çok seviyorum. Çok doğum günü kutlu olsun. Seni çok öpüyorum.
Onur'um, sen şanslı bir insansın. Timur'un var, Aslı'nın var. Ama ben de şanslı bir insanım. Onur'um var. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Onur amca.
Onurcuğum, bugün senin doğum günün. Doğum günün kutlu olsun. Hayatında her günün mutlu olsun. Tüm günlerini, zamanlarını sevdiklerinle sağlıklı, hoş bir şekilde geçirmeni diliyorum. Çok öpüyorum. Doğum günün tekrar kutlu olsun.
Onur abi selam. Tanışmamız kısa bir sürede oldu ama yine de iyi anlaştığımızı düşünüyorum seninle. Nice senelere diyorum. İyi ki doğmuşsun abi.
Merhabalar. Şimdiden yeni yaşın kutlu olsun Onur arkadaşım. Evimizi şenlendirdiniz, neşelendirdiniz. Şimdiden ömür boyu mutlu olun, mutluluklarla kalın. Yeni yaşın kutlu olsun, mutlu olun. Sevdiklerinizle, çoluğunla, çocuğunla, eşinle, ailenle mutlu mutlu yıllarınız olsun.
Evet Onur Bey, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber sana sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum. Seni seviyoruz.
İyi ki tanıştık, iyi ki geldiniz, iyi ki hayatımızdasınız. Mutlu yıllar.
Onur amca doğum günün kutlu olsun.
Onur mutlu yıllar diliyorum. Sevgiler, kucak dolusu. Sizi seviyoruz güzel aile.
Onurcuğum merhaba. Doğum günün olduğunu öğrendim. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Aslı'ya selamlar. Ancak fırsatım oldu. Yoldayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi ki doğdun Onur.
Onur iyi ki doğdun.
Mutlu yaşlar. İyi ki tanıdık seni.
Seni tanımak gerçekten çok özel.
Nice yıllar.
<laughs> Biz de havaalanındayız.
Nice yaşlara.
Uçağımız da rötar yaptı.
Hem de 1 saat 15 dakika.
Sen bir şey söyleyecek misin değil?
Senden çok uzaklara gidiyoruz.
<laughs> Seni terk ediyoruz artık.
Ama seni seviyoruz.
İğrenç, evet.
İyi ki doğdun Onurcuğum. Nice mutlu yaşlara. İyi ki varsın. Çok sevgiler Adana'dan. Öpüyorum herkesi. Selamlar.
İyi ki doğdun Onur abim. Teyzemin dediği gibi adından selamlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Onurcuğum nice sörflü yıllara. İyi ki doğdun.
Onur abi.
Sunny.
Nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun abi.
Hep birlikte olalım.
Bekliyoruz.
Seni seviyoruz.
Selam Onur kankam. Nice sağlıklı mutlu yıllara. Doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum seni kocaman.
All you motherfuckers. You will be playing in a fucking basketball in a Pelican Bay when I finish with you. Shoe program, nigga. 24 hours a day. Huh?
Onurcuğum, happy birthday bro. See you soon. Bye.
Sunny Boy, nice nice mutlu yılların olsun abim. Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu seneler.
İyi yıllar.
Happy birthday to you.
Kadayıf Onur.
Onur kardeşim, nice mutlu yıllar diliyorum. Allah sevdiklerin ve sevenlerinle birlikte uzun sağlıklı ömürler nasip etsin. Doğum günün kutlu olsun.
Allahu Ekber. Alles Gute, mein Freund.
Cumpleaños feliz.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday Sunny.
İyi ki doğdun Onur abim.
İyi ki doğdun Onurcuğum.
Canımın içi, benim güzel sevgilim. İyi ki doğdun. Bir ömür beraber olalım. Sen, ben
ve ben.
Seni seviyoruz.
Bye bye.